Yatılı fizik tedavi süreci öncelikle doktorlar ve fizyoterapistlerin hastaları ayrıntılı bir şekilde değerlendirmesiyle başlar. Bu değerlendirme hastanın kas gücü, dengesi, postürü ve diğer fiziksel özelliklerini içeren değerlendirme olabileceği gibi buna ek olarak beslenme, solunum fonksiyonları, mental durumu gibi farklı sağlık parametrelerini de içerir. Bu ayrıntılı değerlendirmeye göre hastaya bir tedavi programı ve tedavi hedefleri oluşturulur. Bu program her hastaya göre, yapılan değerlendirmeye göre bireysel ve özel olarak yapılır. Bu kişiselleştirilmiş tedavi programı genellikle aktif hareketlerden, yatak içi çalışmalardan başlar. Kas kuvvetini ve enduransını arttırma yönelik egzersizler ve aynı zamanda da elektroterapi cihazlarının kullanımını içerir. Devamında daha fonksiyonel aktivitelere, daha günlük yaşama yönelik aktivitelere ve farklı çalışmalara, yürüyüş çalışmalarına, eğer gerekliyse bu çalışmalarda yardımcı cihaz kullanımına veya farklı cihazların desteğiyle devam eder çalışmalar. Fizik tedavi genelde yatılı kurumlarda daha uzun süreli ve daha yoğun bir çalışmayı içerir. Bu da hastanın maksimum iyileşme ve maksimum fonksiyonel bağımsızlığa ulaşmasında önemli bir rol oynar. Hastanın tedavi süresince sürekli olarak değerlendirilmesi ve takip edilmesi de gerekirse tedavi programını ve tedavi hedeflerini güncellemeye olanak sağlar. Buna göre de en iyi ulaşılabilecek bağımsızlık seviyesine ulaşılmaya çalışılır. Aynı zamanda bu süreç içerisinde hastanın durumu ve hastalıkla alakalı veya hastaya nasıl yardımcı olunabileceğiyle alakalı hasta yakınları, varsa yardımcıları gibi hasta yakınlarına bilgi verilir ve onlara eğitim verilir. Bu sayede de hastanın her anlamda iyileşmesi desteklenmeye çalışılır.